Bu podcast Cem Yaşar Atölye katkıları ve araştırmalarıyla hazırlanmıştır. Selamlar. Bugün 18 Temmuz 2025, Cuma. Dün piyasalarda özellikle okyanus ötesinde yine rekorlar gördük. Ama bir yandan da kafaları kurcalayan şeyler var sanki. Gel bu sabah senin için piyasaların şöyle bir röntgenini çekelim. Dünden bugüne ne değişti, nelere dikkat etmen gerekiyor beraber bakalım.
Evet, kesinlikle. Amerika tarafı özellikle teknoloji ve finans hisseleriyle yine zirveleri zorladı, hatta tazeledi. Bizim tarafta yani Borsa İstanbul'da ise çok kritik bir seviyeye geldik, dayandık. İstersen önce şu küresel tarafla başlayalım, ne dersin?
Olur, harika olur. ABD piyasaları malum, S&P 500 ve Nasdaq yine rekor kırdı. Dow Jones da katıldı bu kervana. Rakamlar da bayağı iyi. S&P 500 %0.54 artışla neredeyse 6300'e geldi. Nasdaq %0.74 ile 20.884. Peki bu yükselişin motoru neydi tam olarak? Sadece şirket karları mıydı?
Şirket karları önemliydi tabii. Mesela PepsiCo %7.5'e yakın, TSMC'de %3'ün üzerinde prim yaptı. Bunlar moralleri yükseltti. Üstüne hani beklentiden iyi gelen perakende satışlar var, işsizlik başvuruları da düşmüş. Bunlar hep pozitif. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var, onu da unutmamak lazım. Fed üyesi Kugler çıktı, dedi ki, faiz indirimleri için acele etmeyelim, şu tarife işi bir netleşsin. Aynı zamanda dolar endeksi, DXY yani biliyorsun doların diğer paralara karşı gücü, o da 98.64'e çıktı. İşte bu ikisi yani Fed'in bu biraz temkinli duruşu ve güçlü dolar bence önümüzdeki günler için radarında olması gereken iki önemli sinyal.
Anladım. Yani bir yanda gaz var, bir yanda hafif frene basma sinyali gibi. Peki bu durum Avrupa'ya nasıl yansıdı? Orada da benzer bir hava mı vardı?
Avrupa'da günü artıda kapattı. Fena değildi. Eurostoxx 600 endeksi %1'e yakın yükseldi. Orada şey dikkatimi çekti benim. Yapay zeka altyapısına yönelik talep artıyor ya. Bununla bağlantılı olarak sanayi şirketleri, mesela ABB %9.89, Legrand %8.9 prim yapmış. Bayağı iyi oranlar. Almanya'nın DAX endeksi de güçlüydü. %1,5 artışla 24.371'e geldi. Teknik olarak bakınca o 24.300-24.800 aralığı önemli bir direnç bölgesi. Eğer orayı böyle kararlı bir şekilde geçebilirse Avrupa piyasaları için de belki yeni bir hikaye başlar.
Peki bu küresel rüzgarla gelelim bizim sulara. Borsa İstanbul çarşamba o tatsız jeopolitik satışlar olmuştu ya. Dün iyi toparladı. %2.46 artışla 10.371'i gördük. Özellikle bankalar çok iyiydi. %4.2 gibi bir primle. Ne oluyor orada? Bu toparlanma kalıcı mı sence? Bu sefer farklı mı?
İşte en kritik soru bu aslında. Endeks yine geldi o meşhur 10.380 direncine dayandı. Hani hep konuşuyoruz ya, burayı bir türlü geçemiyor diye.
Eğer bu defa başarırsa, yani kalıcı olursa bunun üzerinde, o zaman 10.500 hatta 10.600 seviyeleri gerçekten masaya gelebilir. Aşağıda da 10.160 seviyesi ilk önemli destek noktası. Bankalardaki bu ilgi niye dersen, muhtemelen 24 Temmuz'daki TCMBB toplantısından bir faiz indirimi beklentisi var piyasada, o fiyatlanıyor gibi. Bir de tabii swap hariç net rezervlerin 41 milyar dolara çıkması, CDS'in yani Türkiye'nin risk priminin 300'ün altına inip 292'ye gerilemesi falan, bunlar da olumlu sinyaller, destekliyor algıyı.
Anlıyorum. Peki dolar TL ne alemde? Küresel dolar gücünden bahsettin, bunun etkisi oluyor mu kur üzerinde?
O mazma tabii çoğuyor. Dolar dünyada güçlenince dolar TL de 40 seviyesinin üzerinde kalmaya devam ediyor haliyle. Dün hatta 40-30 direncini aştı, günü de 40-28'den kapattı. Şimdi bir sonraki direnç olarak 40-40 seviyesi görünüyor. Destek olarak da 40-20'yi izleyebilirsin. Son bir aya baktığımızda TL'de %2'ye yakın bir kayıp var dolara karşı. Yani önümüzdeki dönemde senin gibi yatırımcılar için faiz mi cazip, kur mu sorusu daha da kritik hale gelecek gibi duruyor.
Anlaşıldı. Geçelim emtialara biraz da. Petrol fiyatları dün yükseldi. Niye yükseldi? WTI 67.62, Brent 69.59 dolara çıktı. Güçlü veriler mi yoksa jeopolitik mi?
İkisi de etkili oldu aslında. Bir yandan ABD'den gelen güçlü veriler talep beklentisini arttırdı. Yani ekonomi iyi gidiyor, daha çok petrol lazım olacak algısı yarattı. Diğer yandan da Orta Doğu'da yine bir gerilim var. Irak Kürdistan'ındaki o İHA saldırıları haberleri geldi. Bu da arz tarafında acaba bir sıkıntı olur mu endişesi yarattı. Ama teknik olarak baktığımızda WTI yani Amerikan petrolü 66-68 dolar arasında sıkışmış gibi görünüyor. Biraz dar bir bant. Bu bandın dışına hangi yöne doğru çıkarsa petrolün kısa vadedeki yönü için önemli bir sinyal olur o.
İlginç, petrol yukarı giderken altın düşmüş ama. Ons 3339 dolara gerilemiş, %0,24'lük bir düşüş. Onun sebebi neydi?
Orada da sahneye yine o güçlü dolar çıktı. Dolar güçlenince altın gibi genelde dolarla ters hareket eden varlıklara olan ilgi biraz azalabiliyor. Baskı yaratıyor yani. Teknik olarak ons altında 3280 dolar seviyesi önemli bir destek. Yukarıda da 3400 dolar direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu aralıkta biraz gidip geliyor. Gram altın tarafında ise durum farklı tabii. Orada dolar TL'deki yükseliş destek oluyor. 4380 TL'deki zirvesine yakın seyrediyor hala.
Gram içinde 4300 TL seviyesi önemli bir destek noktası olarak izlenebilir. Ha bir de demir cevheri var, o da sessiz sedasız 102 dolarla son 6 ayın zirvesine çıkmış.
Peki son olarak bugünün takvimine bakalım. Hangi veriler ön planda, nelere odaklanmak lazım bugün?
Bugün gözler yine Amerika'da olacak. Öğleden sonra konut başlangıçları ve inşaat izinleri verileri var ama asıl önemli olan Türkiye saatiyle 17.00'da açıklanacak Michigan Üniversitesi Tüketici Güveni Endeksi. Ve tabii onun içindeki enflasyon beklentileri verisi. Yani hem tüketicinin morali nasıl hem de enflasyon konusunda ne bekliyorlar bunu göreceğiz. Piyasa bunu yakından takip edecektir.
Anladım. Yani piyasalarda bir yanda rekorlar kırılıyor, bilançolar iyi geliyor falan ama diğer yanda da bu tarife endişeleri, faiz indirimleri ne zaman gelecek belirsizliği devam ediyor. Bu iyimserlik havası daha ne kadar sürer? Yoksa aslında görmezden geldiğimiz riskler birikiyor mu alttan alta? İşte bu hafta sonuna girerken üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru gibi geldi bana. Ne dersin?
Kesinlikle öyle. Yarın sabah görüşmek üzere. Bol kazançlı bir gün dilerim.